Merhaba, ben fizyoterapist diyetisyen Ferhat Aydın. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bugün sizlere hızlı ve sağlıklı kilo vermenin beş yolundan bahsedeceğim. Bunu duyduğunuz zaman siz de heyecanlandığınızı fark edebiliyorum. Hem hızlı hem sağlıklı kilo nasıl verilir? Ee, özellikle burada hayatınıza adapte edeceğiniz çok küçük detaylar, çok küçük değişikliklerle aslında rahatlıkla kilo verebileceğinizi biliyor muydunuz? Hadi gelin birlikte bakalım. bir. Kilo kaybı için sürekli tartıya çıkıp acaba kilo vermiş miyim diye sürekli bakmak aslında kilo kaybının en büyük engellerinden birisidir. Çünkü aslında odaklanman gereken yer göbek çevresinin kalınlığıdır. Bizim adipoz doku dediğimiz yağ hücrelerinin bulunduğu yer göbek çevresinde bulunur. Ve göbekten verilen yağ aslında bizim için sağlıklıdır. Eğer tartıya bakarsan tartıdaki gördüğün kilo kaybı ödem olabilir. Kas kaybın olduğu için belki de tartıda eksik görüyorsun kendini. Bu nedenle doğru ve etkili kilo vermek istiyorsan göbek çevrendeki kalınlığı sürece başlamadan önce mutlaka ölç ve her hafta bir gün belirle. O gün mezura yardımıyla göbek deliğinin iki parmak altından ölçüm almaya devam et. İkincisi, akşam beşten sonra yemek yemeyi veya kalorisi olan bir içecek içmeyi bırakmalısın. Çünkü yağ yakımını hızlandırabilmek için yapılan çalışmalar bize gösteriyor ki akşam saatlerindeki gece açlığı ya da akşam açlığı yağ yakımını hızlandırıyor. Böylelikle süreci daha hızlandırabilirsin. Sabahları güzel bir kahvaltıyla güne başlar. Öğle yemeğinde yine proteinden zengin güzel bir öğle yemeği. Akşam beş gibi ise hafif bir öğün ile sonlandırdığında aslında kilo kaybını hızlandıracaksın. üç. Karbonhidrat yerine biraz daha proteinlere yer ver. Özellikle tabaklarında karbonhidrat kaynaklarını azalt. Onun yerine yumurta, beyaz et, kırmızı et veya balık eti gibi protein kaynaklarına yer verirsen eğer böylelikle kilo kaybını hızlandırabilirsin. dört. Benim danışanlarıma her zaman söylediğim ve çok etkisini gördüğüm bir ipucundan bahsedeceğim sizlere. Çiğneme sayısını arttırırsan rahatlıkla kilo verirsin. Bunu arttırabilmek için, yani daha yavaş yemek yiyebilmek için her lokmadan sonra çatalını bıçağını bırak. Ve böylelikle daha yavaş yediğini fark edeceksin yemeğini ve kısa sürede tokluk hormonu olan leptinin salgılandığını fark edeceksin. Biz yemek yemeye başladığımız andan yaklaşık yirmi dakika sonra leptin yani tokluk hormonu salgılanır. Ben bu yirmi dakika içerisinde hızlı hızlı yediğimde dünyaları da yiyebilirim. Yavaş yediğimde çok daha az bir miktar da yiyebilirim ve böylelikle aldığım kalori düşük olacağı için kilo vermemde yardımcı olur.
beş. Eğer bir vitamin mineral yetersizliğin varsa bedenin sana sürekli açlık hissettirecek. Örnek veriyorum, bedeninin magnezyum eksikliği, çinko eksikliği varsa eğer bu vitaminleri veya mineralleri alabilmek için sende sürekli bir açlık hissiyatı oluşturacak ve sen belki iki saat önce yemek yemiş olmana rağmen tekrar bir şeyler yemek yeme ihtiyacı hissedeceksin ve bu da senin kilo verme sürecini olumsuz etkileyecek. Burada e, verdiğim bu beş ipucuyu hayatınıza adapte ettiğinizde fark edeceksiniz ki kilolarınız, o fazla kilolarınız, yıllardır uğraşıp bir türlü veremediğiniz kilolarınız yok olup gitmiş. Daha fazla bilgi için diğer videolarımıza bakmayı unutmayın. Bize abone olmayı ve paylaşmayı da ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.